Uzak kıta Avustralya'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Perth şehir merkezine gideceğiz beraber. Şu Perth Arena, orada basket maçları falan oynanıyor. Güzel büyük bir yer. Hoşça da bir yer yani. Ama futbol sahaları daha büyük, o başka bir yerde. O East Perth'te. Şu an Perth Belediyesi'ndeyiz yani. O şekilde anlatayım. Hani böyle büyük şehirlerde merkez ve ilçe belediye bir oluyor ya. Onun gibi Perth Belediyesi'nin içerisindeyiz. Bakın şöyle büyük büyük gökdelenler var. Şu Rio Tinto zaten büyük bir maden şirketi. Onun arkasında B H P büyük bir inşaat şirketi. Böyle kocaman binalar var burada. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Diğeri de şurada Bankwest. Küçük kalıyor. Tabii böyle buranın daha güzel fotoğraflarının göründüğü, res-, yani daha güzel görünen yerlerden de çekeceğiz. King Park'a Park'a da gideceğim. Oradan da bir video çekmek istiyorum. King Park buranın böyle ilk gelindiği zaman keşfedilen yerlerinden birisi. Orası hep böyle park olarak kalmış. Orada da güzel bir video çekmek istiyorum ama çok büyük bir yer. Yani bilmiyorum bir videoda hepsini sığdırabilir miyim? İsterseniz buraları hızlı geçelim, şehir içine doğru gidelim. Orada konuşmamıza devam ederiz. Şimdi şurayı şu şekilde görüyorsunuz. Buraya ilk yerleşim yerlerinden işte, yani merkezi burası. Ama asıl bu, bu yolların arka tarafı, şu binaların olduğu yerin caddesi ilk yerleşim yerleri olmuş. Burada bir gökdelen yapıyorlarmış. O kadar. Böyle arada sırada yapıyorlar canları sıkılınca. Bu yerin altı da, e, şey var. Ben geldiğim yıl yapılmıştı. Ulaşım sisteminin yerin altına aldılar şuraya. Bildiğim kadarıyla burasıydı. Yani o kadar uzun zaman oldu ki otobüs falan kullanmayalı. Kaç yıldan bahsediyorum. Hani diyor işte bakın yok yani insan yok. Herkes arabasında. Araba varsa bilin ki insan vardır yani bu. Hop. Geçelim. Hepsi kırmızı ışıkta geçiyor. Ben bir kere kırmızı ışıkta geçmiştim. Polis uyarmıştı. Demek ki Demek ki polis yokken gideceksin yani. Neyse, ben yine de beklemek istiyorum. Asıl şehir merkezi şu tarafta. Yani ana caddeleri. Şimdi ben oraya geçeceğim. Bakın bisikletliler ve yayalar geçebiliyormuş. Oo, amcaya bak. Umurunda mı dünya? Şu bisikletlilere gıcık oluyorum ya. Burada o kadar çok hakları var ki bisikletlileri. Kaldırımdan gidebiliyorlar. Yoldan gidebiliyorlar. Ama kurallara uymuyorlar işte kimisi böyle. Burada biraz daha eski binaları görmek mümkün. Ama dediğim gibi sakin yerler. Şimdi birazdan biraz daha canlı olan yerlere gideceğiz. Oraları da daha iyi anlatabilirim size. İnsanlar farklı farklı. Yani Avustralyalı diye bir şey yok aslında. Buraya vakti zamanında nüfusu arttırabilmek için İngiltere'deki mahkumları getirmişler. İrlandalıları gelmiş buraya falan filan. Öyle bir nüfus olmuş. E sonra tabii nüfus yok. Çin'den çok gelen var. Hindistan'dan gelen var. Ne bileyim Afganistan'dan gelen çok var. Hani bu insanlar buraya gelmiş. Afganların çoğu yüzyıllar önce gelmiş. Yani yüz yıl önce falan gelmiş şu sebepten dolayı. Tabii çöl iklimi. Avustralyalılar ne yapacağını bilmiyor. Yüzlerce buraya deve getiriyorlar. Ve getirdikleri develerle beraber Afganları da getiriyorlar. Ama bildiğim kadarıyla Afganlar da şunu diyorlar. Çünkü çok ırkçı bir zihniyet. Evlenmeyeceksiniz. Yani burada evlenemezsiniz. Nesliniz olmayacak. Hani geleceksiniz sadece hesabı. Bu zihniyetle getiriyorlar ama kim takar yani? Sen Afganlara diyeceksin ki çocuk yapma bilmem ne. Ya, ya, kime ne anlatıyorsun yani? Hani öyle diye biliyorum. Bir Afgan öyle anlatmıştı. O yüzden burada bir camileri bile var. Afgan camisi. Perth merkezinin içinde yüz yıl önce yapılmış. Buranın ilk camisi. Şimdi yol şu şekilde gidiyor. Asıl ana, yani asıl böyle yoğun olan yer bu tarafta. O yüzden arka tarafa doğru yürümeyeceğim. Buraya doğru gitgide sakinleşiyor ve yerleşim yerleri var. Hani oteller, binalar. Biz bu tarafa doğru gidelim. Çok büyük bir şehir değil. Hani şunu şu şekilde anlatayım size. Ben dil okulundayken bir Koreli kız bana demişti ki, ya dedi ben Perth'ü böyle baktım dedi internetten. Gezilecek o kadar çok yer yani gösteriyor falan, o gösteriyor, bu gösteriyor. Çok heveslenmiştim. Bana anlatıyor yani. Çok heveslendim diyor, oraya gideceğim, buraya gideceğim, Perth'ü gezeceğim diye. Neyse Perth'ü gezeceğim diye çok heveslenmiştim. Ama diyor geldim gördüm ki diyor gezilecek hiç doğru düzgün bir yer yok. on on beş dakikada bitirdim. Aynen öyle bir yer yani. Perth için uzaklara gitmeniz lazım. Yani gezmek istiyorsanız North'a gideceksiniz. Aşağı ineceksiniz. Ne bileyim oralarda güzel yerler var. Doğa daha doğrusu var.
Doğa var daha doğrusu. Bakın böyle teknoloji marketi. Onlara da gideceğim de daha onlar için izin almam gerekiyor. Böyle ben geldim kardeşim diye şey olmuyor. Ama dediğim gibi sıcakkanlı insanlar hani şey yapmıyorlar. Ay. Sıcakkanlı insanlar yani o kadar da her şeyi problem etmiyorlar. Tamam öyle olsun böyle olsun hesabındalar. Bak o da çekiyor bizi. Burada genelde güvenliklerin üzerinde bir tane kamera olur. O kamerayla çekerler. Kasklarında bir kamera olur. O kameralarla çekerler. Şimdi yavaş yavaş eski yerleşim yerlerine geldik. Burası işte en yoğun yerler. Arabalardan da anlayacağınız üzere. Yani daha doğrusu trafikten anlayacağınız üzere. Yoksa yüzlerce arabanın olduğu yerler de var. Alışveriş merkez, market, alışveriş merkezlerinde yer yok. Yani araba koyacak yer bulamıyorsunuz. Binin üzerinde park yeri var. Ama yer yok. Yani insanlar sokakta yürümeyi çok sevmiyorlar. Şu yürüyenlerin çoğu ya öğrencidir ya işte işsizdir. Ya da işten çıkmışlar arabasına yürüyordur. Odur yani. Başka bir, bir şeyin ihtimali yok. Yani alışveriş yapan kişi sayısı çok azdır. İnanmıyorum yani. Baksanıza Rolex'in önünde şey bekliyor. Saatçinin önünde. Yani çok fazla insanlar iş için yürümüyor. Park ediyor arabasını yakına bir yere. Hemen geçiyor geçeceği yere. Yürümek bir ulaşım aracı değil burada yani. Onu demek istiyorum kısacası. Çok hoş ya. Ağaçlandırma böyle. Burası işte ana böyle ana sokaklardan bu sokak ve üst sokak. Hani böyle her şehrin bir ana caddesi vardır ya. İşte o cadde bu cadde. Bir de bunun üst caddesi. Hatta o üst caddeye şuradan geçebiliriz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bu da banka. Hoş değil mi? Bu bir telefon şeyi, operatör şirketi.
Bakın bu banka da burada var. İlk şey, bu devlet bankası. Şöyle göstereyim mi? Bir dakika. Vallahi güzel gözüküyor mu bilmiyorum ama ben nasıl görüyorsam size de öyle çekiyorum. Şu ileriden bir daha çekeyim, belki daha güzel gözükür. Böyle sokakta müzik çalıyorlar falan. O şeyle çalanlar vardı ya. Böyle buranın yerel aletlerini çalanlar vardı. Böyle bakın tam böyle en işlek yerinde hani soru sormanız için buradan soruyorsunuz. Şuraya nasıl gidebilirim, buraya nasıl gidebilirim? Bildikleri çoğu şeyde yardımcı oluyorlar. Şu bankayı biraz daha geriden çekelim. Eskiden buraları bu kadar şey yoktu ya. Daha boştu da bakın şuralara sandalye falan atmışlar. Evet, eskiden buralar yoktu. Ama arada sırada burayı kaldırıyorlar. Şurada konserler veriyorlar. Veya burada oturup dinlenebiliyorsunuz. Şu da gerçekten güzel bir motif olmuş. Çocuklar bazen geliyor şu suların içine giriyor falan. Şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? Kameradan daha güzel gözüküyor. Yani canlı bakıyorum. Heh, yok. Kameradan daha hoş. Ya sakin bir şehir. Otur işte. Buradan al bir tane kahve. Şimdi hayal etsenize. Şuradan gel bir kahve alıyorsun. Geçiyorsun burada oturuyorsun. Suları izliyorsun. Çocuğun burada suların içinde koşuyor falan. He, değil mi? Öyle derler ya hayal kurarken. Sevdiğin kızla evlenmişsin. Sevdiğin çocukla berabersin falan. Çocuğun burada koşuyor. Sen eşinle böyle kahveni içiyorsun. Tabii hiç derdin tasan yok. Araba var. Ev var. Oh. Çalışmıyorsun bile. Para kendiliğinden geliyor. O derece ya. Geçelim, ben böyle dil okuluma doğru gideyim. Giderken hem muhabbete devam edelim. Benim için de güzel oluyor ya. Ha, şurasını çekmek için gelmiştim değil mi buraya? Şimdi şuradaki bakın Çinli, ben de onu çaktırmadan çekeyim. Kaçtı beni görünce. Utangaç insanlar bu Çinliler. Japon mu artık bilmiyorum. Japon, Çinliler hiç utangaç değil de ne utangacı ya. Böyle daha çok Koreliler ve Japonlar utangaç oluyor. Valla Çinliler utangaç olur mu ya? Hayatta olmazlar. Bu da banka.
Şunu nasıl daha güzel çekebilirim ya? Ya ben ya ben kamerayı çekmeyi bilmiyorum ya bina yamuk yani, ikisinden birisi. Sizce hangisi? Bilmiyorum. Bence bina yamuk yani. Şimdi buradan karşıya geçmeyeceğim. Dil okuluma doğru yürüyeceğim. Hem de dil okulumdaki kişilere şey soracağım. Yani bir konuşabilir miyiz diye. En güzel bilgiyi onlar verir. Çünkü çok kişi soruyor dil okuluna gelmek istiyorum diye. Bir konuşalım bakalım onlarla. Onlar ne diyor? Ne tavsiye ediyorlar Türkiye'den gelmek isteyenlere? Gideyim hiç acentaya macentaya bakın gerek yok. Aracıların hepsini kaldırıyorum sizin için. Direkt dil okulunun kendisine. İnsanların kimisi, bak ilk defa bu kadar çok insanın olduğu bir yere giriyorum. Kimisi beni görünce gülüyor. Kimisi kaçıyor. Kimisi yüzüme bakmamaya çalışıyor. Enteresan. Şu şekilde ben dil okuluma doğru yürüyeyim. Ama yürümeden önce tabii size şehir merkezinde göstereceğim başka yerler de var. Oraları göstereyim. Dediğim gibi şu sol taraf bir alışveriş merkezi. Atlı polisleri göremedim ya. Bu insanlar nereden geliyor? Atlı polisleri bulamadım ya. Tüh. Onları görseydik o da güzel bir manzara olurdu. Ya aslında ben bir tarihe kayıt düşüyorum bunu yaparak. Yani bu on sene sonra, bir şey söyleyeyim mi? on sene sonra burayı izleyin, çok bir şey değişmez. <laughs> on sene sonra Türkiye'de bir yere çekin bakın, alakası yok. Burası çok değişmez. Yani beş yıl önce geldim baktım hala her şey aynı, aynı şekilde duruyor. <laughs> Yani belki de tarihe kayıt düşmeme gerek yoktur yani. Ya ama gene de değişmiş ya. Bayağı değişmiş. Yani giriş değişmiş. Yani giriş soldaydı, sağa almışlar beş yılda. Küçük tadilatlar yapmışlar. Burada böyle yoğunluk bitiyor. Şu ileride bakın bir kilise var. Katedral daha doğrusu. Benim dil okulum da onun altındaydı. Hatta o, o katedralin bir altında da şey vardı. Ya bir dakika, orayı bulmam lazım ya. Bir yer daha var, orayı arıyorum. O katedralin bir altında da şey vardı. Ee, kız, kız lisesi, kız ilkokulu, Hristiyan kız ilkokulu, Katolik ilkokulu. Burada öyle okullar çok. Sadece kızlar okuyor. Hiç erkek yok. Katolik ilkokulu.
Şimdi şuradan yürüyecektin işte ya. Neredesin şu an bilmiyorum ama izlerken bu videoyu burada olmak ister miydin onu da bilmiyorum ama bence hoş. Ha, şurada bir tane boş dükkan varmış. Ya buranın ekonomisi biraz toparlıyor arkadaşlar yavaş yavaş da. Önceden bayağı kötüydü. Bu, bu tarz çay kafe şeyleri, yerleri çok tutuyor. Genelde Korelilerin diye biliyorum. Bu da boş bir yer galiba. Bakın aynısı. Şurada Ütopya yazan var ya. Böyle çay satıyorlar. Soğuk çay. Şu buranın yapılan ilk meclislerinden birisi yani. Şehir yapıldığı bir meclis olur ya, belediye binası. İşte bu. Bunu bu taraf, bunun aşağısı var, bir de yolun aşağısı var. O yolun aşağısından sonra Perth şehri değil de Perth Belediyesi bitiyor. Şunu böyle biraz şöyle alsam. Nasıl, daha mı iyi? Şu McDonald's'ta var ya, yıllardır tutmuş köşe başını. İşte bu yani ilk bina. Şu arkada bir kilise var. Sonra hep yeni yeni yerleşim yerleri. Kriz demiştim ya, burada bir kriz oldu. Tam da benim geldiğim sene oldu. O koca koca binaları görmüştünüz ya, hani B H P falan diyordum. Sadece o binada çalışan iki bin kişiyi işten çıkardılar bir günde. Sene iki bin on altı idi. Yalan olmasın yani. iki bin on beş iki bin on altı. Ve on binin üzerinde insan Perth'ü terk etti krizden sonra. Bir maden krizi oldu. Bakın sokakta yaşayan birisi. Gördünüz mü? Kiralık şey yani. Ya burası bir Avrupa ülkesi gibi değil. Sokakta bir insan niye yaşar bilmiyorum. Hani gerçekten çok fazla yardım var. Ya vatandaş değil, bir sıkıntısı var arkadaşın. Yoksa devlet yardım ediyor yani. Ya uyuşturucu bağımlısı mı bilmiyorum ki. Mesela aborjinler de çok sokakta yatıyor. Aborjinlerin aldığı paranın haddi hesabı yok. Yani aborjin oldukları için ekstra para alıyorlar. Gene de sokakta yatıyorlar. Bu ne? Ha, bir an PlayStation beş zannettim. beş mi bu ya? üç aylık garantisi varmış. Bu ne ki ya? dörtmüş ya. beş beyazdı değil mi? beş yok ya, burada da yok. Şimdi işte o şey, o Koreli kızın bana buraya geldiğim zaman görmek istiyorum deyip böyle heyecanla görmek <laughs> istiyorum dediği yere geldim. Şimdi siz de göreceksiniz, işte öyle heyecanlanacak bir şey. Şimdi burada bir eski Şuradan çekiyorum bakın şimdi. Şey burası. Şu şekilde şuradan şu atlar açılıyor. Oradan gong çalıyor. Hani iki tane süvari birbirine çarpıyor yani, gördünüz mü? Böyle bir model yapmışlar. Şimdi içeri de gireceğim. Burada biraz daha kuyumcular falan var. Şöyle yavaşça yukarı doğru çıkalım. Şimdi içeri de gireyim, görürsünüz. Saatçi ve kuyumcular var. Başka hiçbir şey yok. Şey gibi değil mi? Bakın kale kapısı. İçeri giriyorum, kapanacak. Girdim. Çuhacı Han gibi ya. Aa ne kadar serin ya. Kapalı çarşı gibi. Böyle saatçi var böyle. Ya ben böyle yerleri seviyorum. Öyle eski tarz. Butik. Küçük. Hoş. Acaba burada yaşayan insanlar var mı? Yoksa hepsi sadece şey mi? Dükkan mı? Onu da ben de bilmiyorum. Şu da aborjinlerin bayrağı. Bakın güneş var falan filan. Bizim şey de benziyor değil mi? Logo. Ama renkler farklı. Evet, bak bu kadın nasıl gülüyor. Alıştıracağım ya. Bütün Perth'ü alıştıracağım. Bütün Perth'ü böyle gezeceğim ve alıştıracağım onları. Aa, biri batmış, üzüldüm. Küçük esnafa destek. Perth Belediyesi çalışmıyor. İşte bugünlük de bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Birazcık böyle Perth merkezini göstermek istedim size. Biraz sıcak bugün. Uzak kıtadan hepinize hoşça kalın diyorum ve ben yavaş yavaş gidiyorum. Aynen bu şekilde.
Bu arada abone olursanız sevinirim. Ayrıca Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Ne bu ya? Burada ne anlatmak istemişler? Hadi ooo, bir dakika, bitirmiyorum. Vazgeçtim. Bak şimdi bak. Güzel değil mi? Bence güzel. Bu herhalde şey, bakın eskiden işe giden bir insan tipi, bin yedi yüzlü yıllar. Kılıcı var. Sonra değişmiş artık bu bin sekiz yüzlü mü oluyor, ne oluyor? Sonra bin dokuz yüzlere doğru. Böyle bin dokuz yüzlerin ortası. Bu da iki binler. Eğlenceli. Sevdim. Evet, uzak kıtadan hepinize kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Videolarımı biraz şey yapıyorum böyle, hani sanki beni yarın bir gün Türkiye'ye gelsem gel bir çay içelim diyeceğiniz samimiyette yapmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Yani aramızda böyle bir samimiyet olsun istiyorum. O yüzden de hep samimi konuşuyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Evet, Instagram'ımıza takip edebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olursanız sevinirim. Ve yorumlara yazın ki daha güzel videolar çekebileyim. Sizin görmek istediğiniz veya merak ettikleriniz varsa onun hakkında da çekmemi istediğiniz içerikleri aşağı yazarsanız onları da çekebilirim. Çok dükkan kapanmış, çok. Uzun zamandır gelmiyordum şehir merkezine.